Selamun aleyküm kardeş. Bugün korku videosu izliyoruz. 22-23 dalda ödül almış bir korku filmi izleyeceğiz arkadaşlar.
Saydın mı lan?
Siz istediniz, ben yapıyorum. Gene gecenin vaktinde korku videoları izliyorum. Hazırsan eğer videoya geçiyoruz. Evet, burada bir ablamız. Allah Allah. Başladım, ben çok korkarım ya. Gece lambayı söndürünce ben. Koltukları çıktı. Allah'ım korktum. Kulaklığı takınca ayrı bir heyecan oluyor böyle. Ses mükemmel veriyor. Abi ben niye korkuyorum ya? Biz yalnızca Allah'tan korkarız kardeşim. Kuldan değil, Allah'tan korkarız. Kalbim bayağı hızlı çarpıyor. Ay anasını, müzik çok değişik. Ben niye korktum ya? Gitti herhalde büyük ihtimal. Oğlum.
Ne oluyor lan?
Allah canınızı almaya ya. Gene Yusuf Yusuf olduk. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu videonun devamı gelsin istiyorsanız beğen tuşuna abanın arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.